Arkadaşlar, e, bugün annem ve babamla yine Brawl Stars oynuyoruz.
Botları kapat.
Tabi hep söylüyorum bunu ama hep benim kazanma ihtimalim elli, babamın kazanma ihtimali elli, annemin kazanma ihtimalini ikiye hadi yaptım.
O zaman yüz iki olur.
Ne? Tamam. yüz iki olsun. Karakterim. Tamam, ben buldum ya karakterimi. Bibi.
E haydi başlayalım o zaman.
Biyim biyim eşittir bibiyim. Leon Frank. Şöyle arkadan dolaşalım. Bam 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 bam. Lan bunun canı niye az? Oy sakız. Tamam.
Ne oldu, yüzde iki?
Ne? Ne oldu yüzde iki öleceksin birazdan. Allah. Tek, yük, tek yük, tek yüküm bile yok.
Vay, yanlış yere yaptım. Çok talihsiz oldum.
Allah. Tabii altı yük. Bari şuradan bir iki yük alayım yahu. Yoksa annemi yenme ihtimalim... Baba. Leon almış. Ben şuradan iki yük alayım. Ortaya dalayım. Annem acaba ortada mı hala? Aa, annem orada babama sataşıyor. Baba bu arada isminden seni fark ediyoruz. Şöyle biraz cam basayım. Aha, babam kopyasını yaptı, kopya. Kopya gel lan buraya. Baba git. Allah öleceğim. Babamın kazanma ihtimali elli idi zaten. Şimdi bir altmışa geldi.
Geliyor.
Allah Allah. Lan kopya kopya yeter lan. Kopyalar kopyalar her yerde mopyalar. Al al. Ölmeyeceğim. Çok düşük bir ihtimal. Hadi be. Yandan yandan vurdu diye ölüyoruz ya. Bu ne ya?
İşte.
Bu ne ya?
İşte geliyorum.
Umarım gelemezsin de ölürsün. Bibili'yi oynardım da ben babama hangi karakteri alsam? Buna karşı en mantıklı seçim her türlü bana göre Griff olur.
Ama babam şimdi karakterini değiştirirse emin olamayız. Ben neyse hazır değilim. Oyunun bir anlamı neyse. Baba çok iyi oynuyor ve karakter değiştirmiyor orayı.
Ben de çok iyi oynuyorum oğlum.
Sence aramızdan hangimiz daha iyi oynuyor?
En iyi ben oynuyorum bence.
He he.
Ben öyle düşünüyorum.
En iyi tabii ki babam oynuyor. O kesin yüzde yüz ihtimal. Malo, malo göremiyorum. Göremedim ya. Aha annem kazandı.
Ne oldu?
Tabii canını azalta azalta kazanır.
Olsun.
Ya o farkında bile değil. Kutu patlatıyordu. <laughs>
Hayır, gördüm onu son şeyinde sonunda.
Ben bu sefer de güzel olarak Edgar alacağım ya. Edgar'la tam oynayamasam da alayım, ne olacak. Baba bakıyorum da Leon'u yeni çıkarttın ama bir iyileşmişsin yani ne Leon oynamakta. Anneciğim çalıdayım.
Biliyorum.
Psst. Yazıklar olsun, yolun açık olsun. Lan bak kopya kopya ağzını kırayım.
Düzgün konuş nefesim.
Hadi be. Hep kopya çıkarıyorsun ama. Ben de Leon alırım, bana ne?
Aa, serbest.
Biliyorum. Tabi Leon'la iyi oynayamıyorum yani. İyi oynasam bile. Psst. Şöyle anneme bir sıktım. Psst, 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 psst. Şöyle görünmez lollipopumu atayım, annem fark etmesin beni. Şöyle kutuyu alalım. Şunu da Leon çok yavaş vuruyorsun. Heh, vurdu. Oho, bunlar daha ortada savaşıyor. Şunu da alalım.
Ne oldu kızım?
Hoppa. Yakınlarda sanki he, tamam, o kendi kendine patlıyor zaten. Dört yükümü aldım. Ben kaçar. Çalıda mısınız? Aha annem babamı aldı, orada annemi görüyorum, sekiz yüklü.
Babanı ortadan kaybettim nefes.
Aloha. Haydi ben gittim, bay bay.
Ne oluyor öyle ya?
Bunun ultisi görünmez olmak.
Aa.
Belli bir süre görünmez oluyor.
Annen de kendince <laughs> artık görünüyordur. Uzun süreli çünkü. Yani çalıda falan saklanıyor olabilir. Aha oraya şey yaptı. Çalıda saklanıyor bak.
Ya baba niye kopya veriyorsun?
Orada şey yaptı.
Lollipop. Lollipop alınca da görünmez oluyorsun.
Peki bunun ultisi kendi kendine mi doluyor?
Yok.
Hayır. Kendi kendine de olsa saçma bir ulti olurdu bence. Aha anne yanındayım. <laughs> Yine görünmez olmuştum. Acaba hangi tarafta? Tamam ben buraya gideceğim. Allah Allah, işimiz bitti, işimiz bitti. Oh be. Bu nasıl bir savaştır Allah aşkına? Allah aşkına. Yes be. Leon'la iyi oynayamasam bile kazandım. Ama ben Leon'u değiştirmek istiyorum. Ben oynayabildiğim ahanda böyle karakterler istiyorum. sekiz bit.
sekiz bitle bana benim karşımda hiç şansın var mı?
Sen aynı şeyle oynayıp duruyorsun galiba. Değiştirsen onu.
Sıkıldınız mı? Hoşunuza gitmedi mi?
Yo, annem seni ortadan kaldırıyor.
Biraz sıkılıyor ya.
Haydi baba hayırlı me... Pss, babanın kopya olduğunu ben bilmiyorum sanki. Baba ben kendimi ışınlamak istiyorum lütfen. Bir ulti doldurayım. Baba görünmez olduğunda ben seni görüyorum, biliyor muydun? Demin görünmez oldun ama ben seni gördüm.
Ben kimle kaldım?
Babamla. Ben öldüm. Savaşı karakterimi seçtikten sonra belki izlerim. Karakterim ne olsun ne olsun ne olsun. Yahu bilemedim ki şimdi. O kadar çok karakter çıkartmış ki bu anne. Neyse Pam alayım ya.
Gördüm seni Fatih, görünmez oldun.
Bence babam kazan.
Ay ters şey yapıyorum ya. Aa, önümü dönemedim. <laughs> Ya öleceğim. Gördün mü sen beni ya? Bak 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 bak. Üçkağıtçıya bak.
Ben zaten annemin sesinden gittiğini anlıyorum. Anneciğim gittin, biraz üzüldün herhalde.
Evet.
Hep babamı, babamı yeniyorsun, yine yenerim ne olacak diye saldırmaya başladın değil mi?
Hayır ben şey yapamadım. Kal dondurdu mu beni bir şey oldu zaten.
Babacık. Yine mi aksesuarlara bakıyorsun?
Hı?
Yine mi aksesuarlara bakıyorsun?
Hı hı.
Ya bu da aksesuarsız bir şey yapamıyor.
E o zaman tamam, geri şeyi alıyorum madem öyle.
Hayır aynısını alma ya.
Ya alsın, boş ver ya.
İyi tamam al.
Alsın, ne olacak?
Tamam anneciğim alsın.
Yenilmesin. Yenilme. Yenilmeyeyim de babayı öldüreyim diye mi? Ha ha ha.
Kazanayım diye.
Babacım, Leon'u şimdi de Leon'un aksesuarlarını kullanıyor bu yahu.
Hı?
Yaptığın hoş değil bence. Ben daha aksesuarları bilmiyorum. Bu aksesuar kullanıyor. Bir almış. Hem tehlikeli hem tehlikesiz. Lan baba bu büyü de çok hasar vuruyor. Aha annem aldı. Anne. Kesin öldürecek beni. Biliyordum zaten.
Kazanmak istemiştim kazandım.
Çünkü ben kesin öldüreceğinin garanti verdim zaten. Bu sefer Crow mu alsam yoksa Otis mi alsam? Karar veremedim. Crow'a bastım. Bu sefer de annem aksesuarlara bakıyor. Oradan hep anneme bakınca görüyorum ben.
Tamam.
Ya ben de aksesuarları bilmiyorum. Siz niye aksesuarlara bakıyorsunuz?
Yani öbürünü deneyeyim dedim ben sadece şimdi.
Öbürünü denesen ne olacak? Diğerini denesen ne olacak? Alt üstü küçücük bir fark var.
Ne aldın sen hep onu al.
Zehirleyen Crow var ya.
Ay.
Ben onu aldım. Şöyle bütün yükleri.
Ben senin şeyinin bana nasıl yetiştiğini anlayamadım yani. Yani bir dahaki sefer yine onu alacağım ama bu beni öldürebileceğin anlamına gelmez.
Ya ya yanlış aksesuarı seçmişim. Yanlış aksesuarı seçmişim. Yanlış, yanlış aksesuar, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Şu ulti dolsun var ya anne, senin işin bitti. Şu ulti doldu, aha senin işin bitti. Bye bye. Yes be.
Ultimi kullanamadan öldüm.
Ben bir daha Crow'la devam edeceğim çünkü yanlış aksesuarı seçtim.
Saat dokuzu geçiyor. Son oyunumuz olsun mu?
Son bir iki oyun evet.
İki.
Tamam son iki.
Heh şu yavaşlatıcı. Baba seni yine yavaşlat.
Kapatayım da akşam.
Seni yine yavaşlattıracağım Babido del Mondo. Yani adın her neyse Don Fito.
Buraya geleni yavaşlatırım ha, ona göre. Hedef yok mu, nasıl? Anneciğim bak yavaşlattım seni.
Bu hiç şeye uygun bir şey değil bu ya.
Kime? Kurova mı? Pıs, pıs, pıs.
Bu bir hiç tek hesaplaşmaya uygun bir karakter değil bu ya.
O zaman niye aldın?
Aldık işte, bir hata ettik.
Şöyle annemi öldürdüm.
Ben nefesi tutuyorum.
Babacığım Kurov'la seni yavaşlattığım gibi sen bittin.
Haydi nefes.
Baba.
O öleceksin. Kim kazandı?
Hayır ya.
<laughs>
Ya. Ama bu sefer yemezler. Amber'ı alıp hazır diyorum. Baba, Amber'la nasıl oynadığımı hatırlıyor musun, hatırlamıyor musun?
Amber hangisiydi ya?
Son oyun ona göre.
Ateşli. Tamam.
Ha, Amber'ı hiç sevmem ben.
Son oyun.
Ha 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 ha. Mandy almış. Tabi Brawl Pass aça aça Mandy'yi almak zorunda kaldı. Brawl Pass'in ne önemi var dedi. Babacık. Şöyle biraz ateşim de olsun. Şuradan bir yük alalım. Ateşim bitti. Şöyle yarı doldu vur. Heh. Üç yüküm nereden oldu? Anlamadım. Herhalde neyse. Aha orada babam annem var. Ateş! <laughs> Anne korktun mu ateşimden?
Evet, çok korktum. O nasıl bir ateş öyle?
Allah! Şimdi yandık. Şimdi yandık. Şimdi yandık. Hadi be.
Son oyunun kazananı kim oldu?
Yok canım, nerede son oyun?
İki oyun dedik, iki tane oynadık.
Canım yok böyle şey mi olur? Ben daha hiç şeyimle oynamadım.
<laughs> İyi de son iki dedik ve iki oynadık.
Bakın önceki videolarımda da diyorum hep. Önceki videolarımda da demiştim. Babam böyle kaybedince oyunu devam ettirir demiştim önceki videolarımda.
Hayır efendim, ben doğru düzgün esas karakterimi almadım bile. Şimdi aldım esas karakterimi.
He he.
O zaman bu son oyun, tamam mı?
Son iki oyun, üç oyun. Son üç oyun.
Ne yapıyorsun?
Son üç oyun.
İlla o, illa o üç oyundan birinde kazanacağım.
Bakın başka şey yok. Son üç oyun. Üç oyunda da üçü de yeneceğim sizi.
He he. Ben de Edgar aldım. Özel karakter deyince direkt Edgar olduğunu anladım. Anneciğim hazır mısın ölmeye?
Senin için patlatıyorum nefesim.
Tamam dur.
Siz gene ekip mi kurdunuz orada? Hemen korktunuz benden.
Neredesin, al onları? Hah.
Heh.
Hemen benden korktunuz.
Tek vuruşta ikili alıyorum ya. Çok garip. Psst.
Hemen benden korkup ekip kurdunuz değil mi?
Ben korkmuyorum. İstersen ben annemi öldürürüm.
Baban ne almış?
Edgar.
Şu üstlerde belki büyük bırakmıştır dedim, bırakmamış. Kurnaz baba. Belki şu yanlarda büyük bırakmıştır, tamam bırakmış. Tüh, babam öldürdü annemi. Şöyle şu yükü de alalım, yedi olsun. Aha şuraya atlayacağım zaten. Babam beni burada uzun süre bulamaz. Tamam, dokuz oldu. Şöyle ultimi hazırken doldurayım. on. Baba senin kaç yükün var?
Beş.
<laughs> Benim şu on iki on iki.
Sen niye benim yükümü söylüyorsun?
Sen de diğer oyunlarda defalarca benim yükümü söyledin. Gizli bilgi olsaydı söylemezdin. Ha, İkiniz de mi Edgar'sınız? Oo.
Allah. Şimdi işler karıştı.
Kaç nefes kaç?
Bu beni bu...
Ya!
Ama senin gücüne niye hiçbir şey olmuyor Fatih'te nefesinki azalıyor acaba?
Çünkü ben ona vuruyorum. O bana vuramıyor.
Hadi be!
<laughs> on
Ah be.
Tam öldürüyordum.
iki küpe karşı beş küp.
Ama yani tam da ben seni öldürüyordum. Bir can farkıyla. Bir can farkıyla yenilmezsin ama ya.
Ben çalının içinde olduğum için, o dışarıda olduğu için o beni göremiyor. Ben onu görüyorum. Daha o gelemeden ben vurmaya başlıyorum. Önce ben vurduğum için
Hmm.
Bulamadım ki şimdi.
Tamam. Ben sana babanın nerede olduğunu gösteririm.
o zaman hile oldu ama işte. Ben boşuna mı saklanıyorum o çalının içinde?
Ben oğluşumu söylemek istiyorum.
O kadar çok karakter var ki. Tamam. Şu Lou'yu alayım. Kostüm Lou. Baba sen bu üç tur hep şey mi olacaksın? Edgar. Anne öldür. Öldür. Yes be. Ay dur dondurmayayım. Ya da hadi bay bay.
Oh gittim.
Ya içinde neyse zaten oyun bitmişti.
Ve son oyun.
Son oyun.
Son oyunda çok iyi bir karakter almayalım. Hangisini alsam hangisini alsam?
Ben de son oyunda çok iyi bir karakter aldım. <laughs> Evet.
Frank. He. <laughs> En azından şununla çok düşük bir ihtimal. Belki kazanabilirim. Bazı. Siz hep bu karakterlerle siniz, benim işim biraz kolay. Şöyle anneme ultiyi basayım.
Pıs. Lan basamadım. Yine doldurayım. Ama bu sefer iyi basmam lazım. Anne ne yapıyorsun Allah aşkına? Haydi bay bay annecik.
Yendi beni aman tanrım.
Anneciğim bilerek yaptığını sanki ben bilmiyorum.
Bilerek yapmadım oğlum.
Sadece bir kere vurdun. Baba.
Vuramadım, dondum ya.
Gel buraya. Kim buraya? Anne ben kazandım.
Sen niye ultiyle bekledin beni ya?
Bravo Nefes. Bravo.
Ultin olmasaydı yenemezdim.
Yo yenerdim.
Hadi bir kapa kapanış konuşmanı yap da kap bitsin bu iş.
Teşekkür ediyoruz o zaman Nefes'ciğim.
Dur ya.
Bismillah.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Gayet bence eğlenceli bir videoydu. Ve daha çok Brawl Stars videosunun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Like.
Bir de like atmayı unutmayın.
Bir de hashtag nefes delikanlı yazın.
Bay bay.
<laughs>